Selam millet, ne haber? Oh, hoş geldin Sarp.
Bakın şu an salonu geziyorum. Çok iyi değil mi?
Oha, o son çıkan kamera mı?
Ben de istiyorum bir tane bundan.
Aman istemesen şaşırırdık. Prenses gibi gözüken hamsi kılçığı.
E hani senin örümcek adamlı diş fırçan nerede?
Dur banyoya gideyim göstereceğim.
Bende de Batman'li diş fırçası var. Geceleri parlıyor.
Üç profesör oturmuş diş fırçası kapıştırıyor. Sanki dişlerini çok fırçalıyorlar. Bir de gelmiş geceleri parlıyor diyor. Tiky göster dişlerini de millet beyaz görsün. Oğlum sen her gün dişlerini fırçalamıyor musun? Fırçanın üstüne bok mu sürüyorsun birader? Dişlerini gören Kevser suresi okur.
Sarp bak diş fırçam burada.
Bende onun set hali var. Geçen yıl almıştık. Paketini bile açmadım.
Evet belli oluyor açmadığın. Lağım çukuru gibi ağzın var.